Evet arkadaşlar. Şimdi en çok sorulan soru şu. Usta biz hidroforu bağlattık ama e, sularımız akıyor, neden cihaz çalışıyor? Eğer şebeke basıncı dışarıdan gelen, İSKİ'den gelen dışarıdaki basınç cihazın çalışma basıncından düşük ise bu cihaz çalışır. Ne demek? Şimdi göstereceğim size. Bu hidroforumuz kaçta başlayacak çalışmaya? Çalışma basıncı şu an sekiz. Şimdi tek çalışacak. Yani yedi nokta sekiz bar gibi çalışmaya başlıyor. Kaçta duracak? dokuz bar. dokuz barı geçti. dokuz buçuk, ona yaklaşıyor. dokuz buçuk, on bar gibi cihazımız duruyor. dokuz nokta sekiz, dokuz nokta dokuz, on bara yakın e, cihazımız e, duruyor. Çalışma basıncımız dediğim gibi cihazın basınç düşüp sekizin altına geldiği zaman, şuralara geldiği zaman çalıştığı basınç. Cihazın durma basıncı da cihaz çalışıp yükselip ona doğru geldiği zaman durduğu basınçtır. Tekrar şimdi göstereceğim size. Çalışacak, çalışmak üzere. Çalışıyor. Çalıştı. ona gelecek ve cihazımız duracak. Şimdi sorulan soru şu. Usta bizim şebeke sularımız akıyor ama cihazımız da çalışıyor. Evet, doğrudur. Eğer dışarıdan gelen ana şebeke vananız, şöyle göstermeye çalışayım. Dışarıdan gelen ana şebeke, görüyorsunuz jack valve var. Jack valve'den bu taraf olan ana şebeke. Dışarıdan gelen ana basıncınız düşükse bunun çalışma basıncı yedi nokta sekiz, yedi nokta sekizin altında ise bu cihaz çalışır. Neden çalışıyor? Dediğim gibi dışarıdaki basıncınız yedi nokta sekizin daha altında. Bunu görebilir miyiz? Göremeyiz. Saat çünkü yok. O zaman şuraya bir tane saat olması lazım. Dışarıdaki basıncı görebilmemiz için. Jack valve'in diğer tarafında, yani şebeke olan tarafında bir yerde saat olsaydı o basıncı görürdük. Ama şu an göremiyoruz. Bu cihazımız çalışır. Usta ama siz işte çalıştırdınız gittiniz. Tamam. E bu cihaz çalışıyor. Tamam, çalışır. Çünkü neden? Demin dediğim gibi çalışma basıncının altında bir basınç. E, usta ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Ya cihazı kapatacaksınız. Sularınız kesildiği zaman gelip açacaksınız.
Kullanacaksınız. Onu da her gün birisi, yani sular kesildiği zaman gelip birisi yapması gerekiyor. Gelip açması gerekiyor. Ya da bu cihazı bırakacaksınız. Cihaz çalışacak. En büyük bizim şikayetimiz bu. Usta sen yaptın ama bizim sularımız kesik değil. Neden çalışıyor? Şimdi bunu videoda anlattım. Şikayetleri anlattım. Çalışma basıncını, durma basıncını anlattım. Bundan dolayı bu cihazımız çalışır. Şu an neden çalışıyor? Çünkü şebeke basıncı düşük. Ee, basınç düşük olabilir, yüksek olabilir, bilemiyorum dışarıdaki basıncını. Usta neden olabilir? İşte basınç, dışarıdaki şebeke basıncı düşük. Boru tıkanık olabilir, daralma olabilir, sular az akıyor olabilir. Onun dışarıdan yani İSKİ'nin gönderdiği basınçla alakalı, bizle alakalı değil.